Merhaba, bugünkü videomuzda e, buzdolabımızın lastik kısmı eskidiyse, tam kapanmıyorsa, yani şu vakum kısmı e, eskiyip tam tutmuyorsa e, bunu değiştirmeden nasıl pratik bir çözümle hallederiz onu anlatacağım. Saç kurutma makinesiyle arkadaşlar bunu alıyorsunuz ve bu vakum, vakum kısmını, lastik, lastik kısmını ısıtıyorsunuz. Bu lastik kısımları ısıttıktan sonra buzdolabımızın daha iyi, e, lastik kısmının daha iyi olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde e, daha iyi vakumlu, vakumun daha iyi tuttuğunu göreceksiniz. E, bunu belli sürelerle yaparsanız buzdolabınızın lastik kısmının e, eskimesini engellemiş olursunuz ve daha iyi tutmasını sağlarsınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.